Merhaba. Bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün e, elimizde ilginç bir sesli kaynak var. Grafiklere hiç bakmadan sadece hacim profiliyle, yani hangi fiyatta ne kadar işlem olmuş, ona bakarak gün içi alım-satım yapmaktan bahsediyor.
Evet, oldukça niş bir konu aslında.
Aynen. Biz de senin için bu kaynaktan özellikle şu piyasa dönüşleri, geri çekilmeler ve hani o yanıltıcı hareketler, head fake diyorlar ya, onları nasıl okuyabiliriz onu damıtmaya çalışacağız.
Hı hı.
Kaynağın temel argümanı da şu gibi geldi bana. Dönüşü anında yakalamaya çalışma, e, dönüş olduktan sonraki ilk sağlam geri çekilmeyi bekle. Mantıklı aslında. O zaman bu hacim olayına bir girelim mi? Nedir bu işin sırrı?
Girelim tabii. Şimdi dönüş dediğimiz şey basitçe hani piyasa düşerken bir anda yükselişe geçmesi ya da tersi. Kaynak diyor ki piyasanın kendi içinde bir ritmi var. Bir yöne hareket ediyor, sonra biraz nefesleniyor, geri çekiliyor.
O ölçülü hareketler dediği şey galiba.
Aynen, ölçülü hareketler. İşte on tik yukarı, yedi tik aşağı gibi. Ama asıl olay şu, tamam geri çekilecek de nereye kadar? İşte burada eee, hacim profili çok kritik hale geliyor.
Nasıl yani?
Şöyle. Genellikle piyasanın döndüğü yerlerde, yani diplerde veya tepelerde işlem hacmi bir artar. Bazen bu artış o kadar belirgin olur ki kaynak aşırı hacim diyor buna. Profilde resmen bir basamak gibi görünür.
Hmm.
Bu genelde daha güçlü bir dönüş sinyali. Mesela hazine bonoları gibi hacimli piyasalar fiyatı tam o seviyede tutma eğilimindeyken petrol, altın gibi daha sığ piyasalar biraz altına veya üstüne sarkabiliyor. Ama aşırı olmasa bile fiyat aynı yerden iki kere geçtiği için dönüşlerde hacim genelde ortalamanın üstünde oluyor.
Anladım. Yani sadece hacime bakmak yetmiyor. Fiyatın o hacimli bölgeye verdiği tepki de önemli. Kaynaktaki ilk örnek geldi aklıma. Dipte yüksek hacim var ama hemen atlamıyoruz.
Evet, neden?
Çünkü diyor ki fiyat oradan sadece iki tik sekmiş. Yani en küçük fiyat adımı kadar. Bu şey pek güvenilir bir giriş sinyali değil. Ama fiyat biraz daha düşüp sonra o yüksek hacimli bölgeye geri döner ve e, üzerinde kalırsa işte o zaman işler değişir. O zaman alım düşünülebilir.
Aynen öyle. İkinci örnek tam da bu durumu anlatıyor. Dipte aşırı hacim var, fiyat bunun üstünde tutunmuş, yukarı gitmiş. Bu ne demek? O dipte alanlar mutlu, satanlar ise biraz şey tuzağa düşmüş gibi hissediyor.
O bölge destek oluyor yani.
Tabii. Düşünsene, altında belki elli bin kontrat el değiştirmiş. Orayı tekrar aşağı kırmak psikolojik olarak da zorlaşıyor kısa vadeli işlemciler için.
Peki strateji ne burada?
Kaynak ne öneriyor? Fiyat biraz daha yukarı gitsin, sonra o ilk yüksek hacimli bölgenin hemen bir tik üzerine mi alım yazalım? Mantığı ne bunu?
Mantık şu, eğer o bölge gerçekten sağlamsa, fiyat oraya geri çekildiğinde tekrar öyle yoğun satışlar gelmemeli. Riskini de o yüksek hacimli bölgenin hemen altına koyuyorsun. Yani eğer haklıysan çok fazla risk almadan yukarı harekete katılabilirsin.
Anladım.
Ama bir de şu var, fiyat yukarı giderken o ilk dipteki hacimli bölgeye geri dönmeden daha yukarıda yeni bir hacim birikintisi, yeni bir düğüm oluşturursa,
Ha, o zaman ne oluyor?
o zaman odak noktası o yeni bölge oluyor. Riskini, hedefini ona göre ayarlıyorsun. Yani piyasa sürekli yeni bilgiler veriyor, ona adapte olmak lazım. Unutmamak lazım. Bazen de dönüşler böyle sessiz sedasız, belirgin bir hacim olmadan oluverir. İşte o zaman sabır gerekiyor.
Tamam, dönüşler ve geri çekilmeler cepte gibi. Peki ya o meşhur head fake'ler? Yanıltıcı hareketler. Piyasa bir yöne kıracak gibi yapıp ters köşeye yatırıyor ya hani.
Evet, evet. Onlar çok can yakıcı olabiliyor. Kaynak iki türünden bahsediyor. İlki tuzak, head fake.
Tuzak, nasıl bir tuzak bu?
Mekanizma şöyle. Piyasa belli bir aralıkta gidip geliyor diyelim. Sonra birden o aralığın mesela direncin üzerine çıkıyor. Ne olur o zaman? Birincisi o aralıkta satış yapmış olanların zarar durdur emirleri çalışır. Yani otomatik alım yaparlar.
Evet.
İkincisi, aha kırılma geldi diye düşünen yeni alıcılar trene atlar. İşte tam bu sırada eğer büyük bir oyuncu diyelim yirmi beş bin kontrat satmak istiyorsa bu alıcıları kullanarak kendi malını boşaltabilir. Fiyatı yukarı itip sonra tepeden satışı yapar. İşte sana tuzak.
Vay be. Peki hacim burada ne diyor bize? Kaynaktaki örnekte fiyat otuz üçün üzerine çıkıyor, otuz dört, otuz dört yirmi beşte bayağı hacim oluyor. Ama sonra?
Sonra fiyat o yüksek hacimli bölgenin yani otuz dördün altına geri iniyor. İşte kritik nokta bu. Eğer bu gerçek bir tuzaksa fiyatın tekrar o otuz dört otuz dört yirmi beş bandının üzerine kararlı bir şekilde çıkamaması lazım.
O zaman işlem fırsatı doğuyor.
Aynen. O yüksek hacimli bölgenin hemen altında mesela otuz üç yetmiş beşte satış yapıyorsun. Zararı durdur emrini de o bölgenin biraz üzerine, diyelim otuz dört yirmi beşin üzerine koyuyorsun. Hedef neresi? Aralıkın diğer ucu. Belki otuz bir elli veya otuz bir yirmi beş civarı.
Mantıklı. Karın bir kısmını daha erken almakta düşünülebilir mi?
Tabii mesela P O C dediğimiz kontrol noktası. Yani o günün en hacimli seviyesi, diyelim otuz iki yirmi beş civarıysa oraya yaklaşınca bir kısmını kapatabilirsin. Dönüş işlemi yapanlar genelde biraz daha şey, tedirgin olur çünkü.
Bir de ikinci tür head fake vardı, ilgisizlik demiştin. O nasıl?
O daha sinsi. Fiyat yine aralığın üzerine çıkar ama orada alıcı bulamaz. Hacim düşüktür, kimse oralı olmaz. Fiyat orada fazla oyalanmaz, hızlıca geri döner aralığın içine.
Bir tuzak yok aslında. Sadece yukarı gitmeye istek yok.
Bunu yakalamak daha zor o zaman.
Daha zor. Evet. Çünkü daha hızlı oluyor, daha az hacim var, daha az ipucu bırakıyor ama yine de aralığın diğer ucuna dönme potansiyeliyle bir risk getiri sunabilir. Bütün bu stratejilerin arkasındaki ana fikir ne aslında biliyor musun? Piyasada birçok işlemcinin pozisyon aldığı, yani bir nevi bağlılık gösterdiği yerleri, bu yüksek hacimli bölgeleri referans almak.
Hı hı.
Fiyat bu bölgelerden uzaklaştığında orada ters ayakta yakalananlar kolay kolay aynı fiyattan tekrar işlem yapmak istemiyor. Kazananlarsa pozisyonlarını savunuyor, belki ekleme yapıyor. Bu psikoloji işte fiyatı hareket ettiriyor. Bir de tabii aralığın sınırlarını sürekli test eden kısa vadeli alım-satımcılar var, onlar da kırılmaları tetikleyebiliyor.
O zaman sabır gerçekten anahtar kelime. Bu hacim bölgelerinin oluşmasını beklemek, fiyatın tepkisini görmek, acele etmemek lazım.
Kesinlikle öyle. Hele dönüşlerde teyit çok önemli. O bölgenin tutunduğunu görmek lazım. Bak o tuzak head fake örneğinde bile o yirmi beş bin kontratlık satış olurken karar vermek için zaman vardı aslında. Hacim profili sana iyi yerler gösteriyor ama o yerden mutlaka işlem yapacaksın diye bir şey yok.
Peki ya emir girişi? İstediğimiz yerden alamayabiliriz her zaman.
Doğru. Kaynak diyor ki limit emirle beklersin, mesela otuz nokta yirmi beşten alacaksın diyelim ama tam oraya gelmeden önceki kademede teklifteki bid miktarın hızla eridiğini görürsen, yani satıcılar orayı kıracak gibi olursa hemen piyasa emrine geçip girmeye hazır olmalısın.
Anladım. Esnek olmak lazım.
Aynen. Ama genel kural şu, belirgin bir momentum yoksa arkasından koşma o işlemin. Kaçan balık büyük olur ama bazen kaçması daha iyidir. Kötü fiyatları kabul etmeye başladığın an sürekli haklı çıkma baskısı altına girersin. Bu da uzun vadede pek iyi sonuç vermez.
Harika. O zaman özetlersek bu yaklaşım bize diyor ki grafiklere saatlerce bakmak yerine piyasadaki diğer oyuncuların bıraktığı izlere, yani hacim profiline odaklan, onların nerede yoğunlaştığına, nerede tuzağa düştüğüne bakarak e, daha avantajlı risk getiri oranları sunan noktaları bulmaya çalış.
Tam olarak bu. Oyuncuların psikolojisini ve bağlılıklarını kullanmak aslında.
Tabii bu hemen olacak bir iş değil, pratik yapmak lazım. Ama kaynak diyor ki, yani yıllar değil, haftalar içinde bile gelişme görebilirsin. Yeter ki farklı piyasa günlerini dikkatle gözlemle.
Evet, gözlem çok önemli.
Bitirirken de şöyle bir soruyla bırakayım seni. Bu hacim bölgeleri piyasanın hafızası gibi dedik ya. Acaba bu hafıza ne kadar sürüyor? Yani dünkü çok önemli bir hacim bölgesi bugünün koşullarında, bugünkü oyuncular için hala aynı derecede anlamlı mı? Belki üzerine biraz kafa yormak istersin.